Merhaba hayvanseverler. Bugün sizlerle beraber kedileri besleyeceğiz. Dur! Evet arkadaşlar, mamalarımızı karıştırıyoruz. Tam karıştıktan sonra kedilerimize vereceğiz. İyice karışsınlar. Şimdi verebiliriz. Gel pis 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 pis. Pis pis pis. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Pis pis pis. Kedilerimiz yemeye başladı. Yavaş yavaş toplanıyorlar. Çoğalıyorlar yavaş yavaş. Biraz köpeğimize ver.
Hayır be, yemez yemez. Çık. Arkadaşlar, verdiğimiz mamalar kediler yemeye başladı.
Arkadaşlar gerçekten yani bunlara elimizden geldiği kadar kapılarımızın önüne bir, su, bir bardak su koysak bile yeter onlar için. Yani gerçekten onlar gibi. Bizim gibi onlar da acıkıyor. Onlar da susuyor bizim gibi. Kedilerimize afiyet olsun diyoruz. Yani arkadaşlar gerçekten onlara her zaman yardım etmeye çalışıyoruz. Bir, bir bardak su olsa bile, yani küçücük bir yemek parçası olsa bile, illa mama mamanız olmasına gerek yok. Atıyorum bir yemek yedikten sonra hemen yani artan yemeklerinizi koyabilirsiniz. Onlar o kadar aç ki her şeyi yiyebilirler. Yani buna emin olabilirsiniz. Lütfen biz elimizden geldiği kadar besliyoruz. Lütfen siz de elinizden geldiği kadar hayvanlarımıza yemek verin. Afiyet olsun diyoruz ve bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.